Merhabalar. Aslında oteli hiç çekmeyi düşünmüyordum. Yani bunu bir vloglamayı düşünmüyordum ama o kadar fazla sormuşsunuz ki dedim şöyle bir gezdireyim, en azından genel olarak anlatayım oteli. Şimdi şöyle oldu, biz çok sıkıldık gerçekten. Aslında sıkılmayan var mı bilmiyorum, pandemi sürecinde çok çok sıkıldık. O yüzden bir yere gitmek istedik. Tatile gidelim, nereye gidelim dedik. Ege tarafına gitsek çok fazla uçakla falan gitmek gerekecek, güvenemedik. Akdeniz tarafında da yine aynı şekilde uçaktır falan onlar gerekecek diye istemedik. O yüzden en yakın yer olan Nevşehir'i tercih ettik. Otel tanıtımı gibi olsun istemediğim için yine de şöyle bir üstünden geçerek anlatmak istedim. Şimdi normalde biz bugünleri vloglayacaktık işte akşam yemeğimizi falan ama yani rahat davranmak da istedik. Hani sürekli böyle bir kamerada olsun istemedik. O yüzden şöyle üstünden sadece oteli anlatacağım. Yolu anlatırım falan artık yolda vloglarım. Şimdi otel şöyle ne çok büyük ne çok küçük, güzel tatlı bir otel. Şimdi odamıza gidiyoruz. Biz burada sabah kahvaltı yaptık. Kapı çarpıyor. Biz burada sabah kahvaltı yaptık. Kahvaltısını çok beğeniyorum özellikle. Şu manzara, şu sakinlik. Bakın şimdi size sessizliği ve kuş seslerini dinleteceğim. Çok güzel değil mi? Şurada da bir ev var. Orası ev. Şurada bir insan yaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar güzel. Şu manzarada. Kimine göre taş duvar manzarası olabilir ama. Hey sen ne yapıyorsun orada küçük? Bir şey söyleyeceğim. Bizim peynirlerimizi sen yiyor olabilir misin? Hı? Sana diyorum. Peynir ister misin? Hadi bakalım, afiyet olsun sana. Sonra burada böyle bir oturma alanımız vardı. Biz dün akşam burada Netflix'ten film falan izledik. Bayağı güzel oldu bizim için. Kışın biz gelmiştik buraya. Yeni yıla çok yakındı geldiğimizde. Şömineyi yakmıştık. O zaman daha güzeldi. Bu da ben. Burası yatak odası. Çok uzun gelirseniz şu manzaraya karşı çok güzel kitap okunuyor. Ama benim gibi böyle kısa gelecekseniz hani şey oluyor. Anca çay falan içiliyor anca o kısa şeyde. Az önce burada da bir kedi vardı. Buranın kedisi bol. Köpüşü de bol. Burası jacuzzi. Şimdi şöyle bir durum var. Jacuzziyi özellikle tercih ettik odada jacuzziyi. Çünkü odada jacuzzi olunca hijyen açısından bizim için iyi oldu. Herkesin girdiği bir şeye girmemek adına. Ve ben jacuzziyi çok çok sevdim. Çünkü ben çok üşürüm. Kronik üşürüm. Şu su sayesinde hiç üşümeden bu hafta gayet güzel yüzdüm falan.
Şurası da buranın manzarası. Böyle güzel bir manzara. Dediğim gibi kimine göre taş duvar manzarası olabilir ama bana göre öyle değil. Ben burayı çok seviyorum. Şimdi otelden çıkışımızı alıyoruz. Güneşten göremiyorum. Ve gidiyoruz. Yarın biz. Burada böyle sallanabilir miyiz saatlerce? Bence de sallanırız. Yola çıkalı 3 dakika oldu, mola verdim. Şurada birileri köpek seviyor galiba Zeynep. Senin favorin olan. <laughs> Hiçbir şeyden de korku yok. Küçük ata binebilir miyim? Deveye binebilir miyim? Köpeği sevebilir miyim? Kediyi mıncırabilir miyim?
Bak saçlarını sevebilirsin artık. Şu tacına bak. Bak saçlarını gördün mü? Artık biraz sevebilirsin. Bak gördün mü?
Gökhan'cığım al Zeynep'i. Sevdin mi Zeynep burayı? At seni pek beğenmedi ama galiba, değil mi? <laughs> Attı mı sırtından seni?